Çanakkale Muharebelerinin yüz onuncu yılı geldiğinde muharebenin aslında zaferle sonuçlanmasını açıklayabileceğimiz birçok yeni bilgi ve belge ortaya çıkmaktadır. Bunlardan bir tanesi ise ilk defa ortaya çıkan Çanakkale Muharebesi esnasında askerlerimizin, özellikle subaylarımızın rütbeleri geldiğinde bir üst rütbeye geçebilmesi amacıyla karargahlarda yapılan sınavlar olduğunu göreceğiz. Yani Osmanlı Devleti Çanakkale Cephesi'nde subaylarının özlük haklarını, terfilerini düzenlemek amacıyla devlet geleneğine ve askeri kurallara, askeri geleneğe bağlı olduğunu göreceğiz. Bu amaçla özellikle üst rütbesi gelen subaylar için Harbiye Nezareti tarafından yayınlanan bir emir doğrultusunda onların Çanakkale cephesindeki güvenli alanlarda sınava girmelerini zorunlu kılmışlardır. Bu amaçla üst rütbeye geçecek olan subaylara hangi konulardan sınava girecekleriyle ilgili bir yazı yazılmış. Bu yazılan emir doğrultusunda askerlerin, subayların sınava hazırlanmalarına başlamış olduklarını göreceğiz. Bu amaçla özellikle sınavların cephe gerisindeki karargah mahallelerinde yapılmış olmasını görülmektedir. Bu doğrultuda özellikle bu sınava girecek olan subaylar izinli sayılmışlar. İzinli oldukları dönem içerisinde sınavlık hazırlıklarını yapmışlar ve karargahlarda başlarında üst rütbelerde bulunan subayların gözetmenlik yaptıkları önce yazılı sınavlar, ardından da sözlü sınavlara tabi olduğunu göreceğiz. Yapılan bu sınavlar sonrasında sınav evrakları Harbiye Nezaretine İstanbul'a gönderilmiş ve İstanbul'da sınav evrakları incelenmiş, başarılı olanların üst rütbeye terfi edilmiş olduklarını göreceğiz. Böylece Osmanlı Devleti aslında altı yüz yıllık devlet geleneğini Çanakkale cephesi gibi günde neredeyse iki üç bin şehidin geldiği anda bile sürdürmüş olduğunu söyleyebiliriz. Yani devlet şöyle davranmıyor. Şehitler geliyor, kayıplar devam ediyor. Savaşın en kritik anları olmasına rağmen sizin subay olarak terfinizi, özlük haklarınızı düzenlerken üst rütbeye geçebilmenize imkan sağlamıyor. Bunun için askeri teamüller neyse, kurallar neyse bunu cephe hattında muharebenin en sıcak anına dahil devam ettiriyor. Bu nedenle Çanakkale muharebelerinin yüz onuncu yılında zaferin anlaşılabilmesinin aslında altındaki en önemli yerlerden bir tanesinin de devlet geleneğinin devam etmiş olduğunu da söyleyebiliriz.